Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yine Minecraft çekiyoruz. Önce diyorum, biraz önce çekmiştik. Şimdi villa yapacağız. Villa normal evden büyük olduğu için daha farklı bir şey yapacağız. En son Game Mode 1'e almıştık. Kendimize güzel bir elmas ev yapmıştık. Şimdi kendimize bir villa yapacağız. Bu villayı da hem altından hem de elmastan yapayım diyorum. Renkli bir villa istiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi bir villa yapacağız. Tabii ilk önce bir oda değiştireyim. Evet. Buraya geldik. En son burada yapmıştık evimizi. Şuraya güzel bir villa yapacağız. Bu 7 şey olacak. 1, 2, 3, 4, 5, ya 5, 6, durun bir dakika. 6, 7, 8, 9 köşeleri saydım yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi burası tam 6 gelmesi gerek. Tam 7 gelmesi gerek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bak tam 7 geldi. Evet. Şurayı kapı girişi olarak açalım. Yanlış yeri mi açtık acaba? Evet. Doğru yer doğru. Şimdi evimizi renkli yapmak için neye ihtiyacımız var arkadaşlar? Tabii ki de altına. Evet arkadaşlar, altın bloğumuzu aldık ve yapıyoruz. Evet, benim gibi böyle bir hataya sakın düşmeyin. Önceki ev gibi yapacaktım ben. <laughs> Aslında önceki evden biraz farklı yapacağım. <laughs> Evet, kafam karıştı arkadaşlar. <laughs> Kala kaldım böyle. Evet, neyse biz devam edelim evimize.
Evet arkadaşlar. Ne yaptım ben de bilmiyorum gerçekten. Allah ne oluyor? Yağmur yağıyor diye şey mi geldi? Geliyor gidiyor. Hiçbir şey anlamadım valla ben bu evden. Video çekiyorum video. Evet, büyük babam geldi az önce. Neyse, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz biz. Bu villa çok açık olacak. Bence burası cam için çok uygun bir yer. Evet arkadaşlar, şu anda evimi yapıyorum. Acaba yarın ne yapsam? Yarın yapmak zorundayım çünkü bir günde iki videodan fazla atamıyorum maalesef. Yarın yine bir video atacağım. O zaman ne yapsam? Bence bir tane stadyum yapmalıyım. Aynen, stadyum güzel olur. Stadyum güzel olur ha. Stadyum yapacağım. Kararımı verdim. Evet arkadaşlar. Şimdi evimizi devam ediyoruz. Evimiz çok güzel oluyor bence. Evet. Yeri nasıl yapacağım diye sorarsanız çok güzel yapacağım. İlk önce evin iskeletini ortaya çıkardık. Şimdi temel yapacağız. Bir temel gelmiş. Alarm çaldı. Temel gelmiş. <laughs> Neyse, anlatmayayım bir şey. Evet arkadaşlar. Şurayı biraz elmasla döşeyelim. Burası zengin evi olacak. Örümcek misafirimiz var. Selam örümcek. Şurayı ne yapsam? Cam mı yapayım? Aynen, cam yapayım bence. Camdan yapayım, camdan. Evi rengarenk yaptık ya.
Evet arkadaşlar. Bence evimiz güzel oluyor. Evimi beğendiyseniz like atmayı lütfen unutmayın. Evet. Şimdi camları döşeyelim. En zor kısmı, evi bildiğin camdan yaptım ben ya. Evet arkadaşlar. Şu an çok güzel bir ev yapıyorum. İnşallah <laughs> evim camdan diye hırsız girmez. Evime şimdi hırsızlar dadanacak arkadaşlar. Evime hırsızların dadanmasıyla ilgili bir video mu çeksem yarın? Aynen. Evime hırsız dadandı diye bir video çekeceğim yarın. Evet arkadaşlar. Yarın evime hırsız giriyor videosu çekeceğim. Ama inşallah gerçek hayatta öyle bir şey olmaz. Tamam, bu oyun evime hırsız girince bir şey demem ama nasıl olacak? Ama evime hırsız girdi nasıl yapacağım? Onu da bilmiyorum. Yani evime hırsız girdi yapamam. Minecraft'ta güzel bir seriye başlayacağım. Evimin şurasını elmastan yapacağım. Vallahi bu evde yaşamak isterdim ha. Elmastan, altından evi bozdursan zengin olursun. O derece güzel bir ev. Evi bozdurulmaz bu arada. Ev satılır. Böyle dediğime bakmayın siz. Şimdi böyle hayatta kalmadaymışız. Creeper geliyor bam diye patlıyormuş. O zaman ne üzücü olurdu be. Çok kötü olurdu ya. Öyle olsa bütün emeklerim boşuna gider diye çok üzülürdüm. Ya örümcek, sen ne giriyorsun evime? Evime örümcek girmesini ben yasaklamamış mıydım? Evet arkadaşlar. Burayı şeylerle çevirme zamanı geldi.
Keşke de olsa. Keşke böyle bir evimiz olsaydı be. Yerlere meşaleleri döşedik şimdi. Şuraya şeyi koyduk. Gidiyorum. Evin güzel bir yerini yapmaya. Tabii ki de havuzlu bir ev. Evin en güzel yeri havuzudur. Evet arkadaşlar. Ses gitti bir an. Evet arkadaşlar. Evimi çok güzel yapacağım. Evet, bence katman kayasına kadar eyvah. Katman kayası. Katman kayası yaratıcı modda kırılabilir kolayca ama hayatta kalmada katman kayasını kıramazsınız. Bunu unutmayın arkadaşlar. Yani şimdi siz Minecraft indireceksiniz 69 liraya. Geleceksiniz, maden açacaksınız. En derin yere geleceksiniz. Ama katman kayasını kırmaya çalışmayın. Öyle yaparsanız olmaz. Mesela katman kayası kirli değildir. O yüzden yeri şey yok, yeri elmastan yapayım. Zengin olduğumuz buradan da belli olsun. Ama oyunda zenginiz. Gerçek hayatta öyle olmayabilir. <laughs> Gerçek hayatı öyle yapmıyor. Evet, havuzu delik deşik oldu. Evet, şarjım da bitiyor arkadaşlar. Neyse, evin havuzunu yapıp bitiririm artık oyunu. <laughs> Evet arkadaşlar, evimizin altı delik deşik. Ama Allah'tan ev çekmiyor. Bu oyunda yer çekimi diye bir şeyi duymamışlar oyunun yapımcıları. Şimdi güzel suyla dolduralım burayı. Tabi suyla doldurmak o kadar kolay değil. Şarjım da bitiyor. Saatte kaç oldu bilmiyorum. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, bu avımızda güzelce yüzebiliriz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.